Major Hemorajilerin Hematolojik Yönetimi Kılavuzu Tarih 1 Ağustos 2022 Yazan Fatmanur Karaslan Seslendiren Cansu Doğan İyi Dinlemeler Bu yazı güncel çalışmalar ışığında mayor Hemorajilerin Hematolojik Yönetimini tekrar gözden geçirmek isteyenler için Mayıs 2022'de yayınlanan A Guideline for the Hematological Management of Major Hemorrhage: Ability Society for Hematology Guideline Kılavuzunun acile yönelik bir özetini içeriyor. Bu kılavuz hemorajilerin sadece hematolojik yönetim kısmına odaklanan bir kılavuz. Aslında geçtiğimiz yıllara göre ilk etapta göze çarpan bir farklılık yok. En büyük değişiklik belki de kreş 3 çalışmasının sonuçları ile ilgili ki bu konuya da kılavuza geniş yer verildiği söylenemez. Mayor hemorajilerin ciddiyeti ve prezentasyonu, bir uçta hemodinamik instabilite ve şok riski ile ilişkili akut mayor kan kaybı ile Diğer uçta kanamanın kontrol altına alındığı ancak hala masif transfüzyon gerektiren klinik durumlar olmak üzere bir spektrumda yer almakta. Literatürde kaybedilen kan hacmine göre veya belli bir zaman diliminde verilen kan transfüzyon volümüne göre yapılan sınıflamalar mevcut. Ancak bu sınıflamaların akut durumlarda uygulanması tabii ki zor. Mevcut eğilim Mayor kanama hastalarında nabız ve kan basıncı gibi klinik durum ve resüsitasyon tedavisine verilen yanıta dayalı sınıflandırmaların kullanımı şeklinde. Mayor hemorajiler ciddi mortalite ve morbidite nedeni olarak pratik bir yönetim kılavuzuna en çok ihtiyaç duyulan alanlardan birisi. Mayor hemorajilerde istenmeyen sonuçların başlıca nedeni hemorajinin geç fark edilmesi olsa da doğru transfüzyon protokollerinin uygulanmaması da olumsuz sonuçlarla doğrudan ilişkili. 1. Kan ürünlerinin kullanımı. Eritrosit süspansiyonu, S. Hemoglobin konsantrasyonu, dokulara oksijen transferini temsil eden bir ölçüttür. Benzer major hemoroji nedenlerine sahip olunsa bile tüm hastalar için tek bir hemoglobin hedefinin tanımlanması olası değildir. Her ne kadar ES transfüzyonu potansiyel hayat kurtarıcı bir tedavi olsa da riskleri vardır ve aşırı ES transfüzyonuna gereksiz maruziyet en aza indirilmelidir. Kristaloid veya sıvı tedavisi alan mayor hemoroji hastalarında seri hemoglobin ölçümleri es ihtiyacı hakkında yeterli bilgi sağlamayabilir. Es transfüzyonu genellikle kan hacminin %30-40'a kaybedildiğinde gerekmektedir. 70 kg bir erkek için 1500 ml gibi. %40'dan daha fazla bir kan kaybı 1500-2000 ml arası hayatı tehdit edicidir ve acil transfüzyon gerektirir. Es ve plazma transfüzyon hızı kan kaybına ve hemodinamik bozulmanın derecesine göre kritik perfüzyon ve doku oksijenizasyonunu sürdürecek şekilde yönetilmelidir. Hematolojik olarak es kullanımının amacı hemoglobin dokulara yeterli oksijen transferini destekleyecek kadar yüksek bir seviyede tutmaktır. Pragmatik hedef aralığı 6-10 gram bölü desilitre. Hipotermi gelişimini en aza indirmek için kan bir ısıtma cihazı ile transfüze edilmelidir. Bu amaçla tasarlanmış cihazların kullanımı ile hızlı infüzyon, 5-10 dakika gerekebilmektedir. Kanama kontrol altına alındıktan sonra hemoglobinin fizyolojik seviyelere yükseltilmesi için ise bir indikasyon yoktur. Taze donmuş plazma TDP Plazma, koagülasyon faktörlerinin ve volümün restorasyonu için dengeli bir kaynaktır. In vitro veriler endotelyum üzerinde koruyucu etki gibi ek katkıları olabileceğini göstermektedir. Mevcut veriler mayor travmatik kanamalarda TDP'nin erken ampiri kullanımını desteklese de non-travmatik hemorajik durumlarda yüksek TDP ve estransfüron oranlarının mortalite üzerine etkisi yeterli klinik çalışma olmaması nedeniyle belirsizdir. Herhangi bir koagülasyon test sonucunun olmadığı durumda Ampirik transfüzyon için düşük STDP oranlarının kullanımından ve aşırı S transfüzyondan kaçınılmalıdır. İlk ampirik TDP transfüzyonu sonrası transfüzyon devamı, koagülasyon testleri ve veya hasta başı testler ile yönlendirilmelidir. Mayor hemoraji durumunda koagülöpetiyi düzeltmek zorlu olsa da ve ortalamanın üzerindeki vücut ağırlıkları için daha büyük hacimli TDP transfüzyonu ihtiyacı olacağı kabul edilse de genel olarak önerilen TDP dozu 15-20 ml-kg'dır. Fibrinojen replasmanı Hipofibrinojenemi Bayor kanamalarda yaygın görülmektedir. Ancak fibrinojen uygulama kararlarının temel alınacağı kritik fibrinojen düzeylerini veya erken ampirik replasmanın rolünü tanımlamak için kanıtlar çok sınırlıdır. Kritik hipofibrinojenisi olan hastalarda birin altında gram bölü litre gereken hızlı artış için TDP'nin fibrinojen içeriği yetersizdir. Bu durumda kriyopresipitat veya fibrinojen konsantrası şeklinde replasman önerilmektedir. Kardiyak cerrahi sonrası kanamada tutarsız sonuçlar veren bir dizi RKH yayınlanmıştır. Bulgular fibrinogen veya kriyopresipitatın klinik veya maliyet etkenlik açısından birbirine herhangi bir üstünlüğünü göstermemektedir. Kriyopresipitat İngiltere'de standart konsantre fibrinogen kaynağıdır. 2-5 donör havuzlu kriyopresipitat fibrinojeni 1 gram bölü litre arttırabilir. Fibrinojen konsantresi hastalarda kanama yönetimi için bir alternatif olarak düşünülebilir. 4-5 gram fibrinojen konsantresi fibrinojeni yaklaşık 1 gram bölü litre arttırabilir. Trombosit Trombosit sayısı şok ve hipotansiyon alan hastalarda gelişen trombosit fonksiyon bozukluğunun bir değerlendirmesini sağlamaz. Önemli trombositopeni tipik olarak en az 1,5 litre kan hacmi kaybından sonra görülen Mayor kanamada geç bir olay olarak kabul edilir. Mayor kanama vakalarında pragmatik bir yaklaşım olarak trombosit sayısını 50x10 üzeri 9 litre de tutmak için trombosit transfüzyonu yapılması önerilir. Ancak intrakraniyel spinal kanaması olan hastalarda veya trombosit sayısı düşen aktif kanamalı hastalarda daha yüksek eşlikler endike olabilir. Mayor kanama ile başvuran hastalar antipirateret ilaç kullanıyor olabilir. Trombosit transfüzyonları şimdiye kadar bu hastalarda mayor kanamada güvenli ve potansiyel olarak etkili bir müdahale olarak kabul edilmiştir. Ancak PET çalışmasının sonuçları trombosit transfüzyonunun antiplatelet tedavi esas olarak aspirin alan ve akut spontan intraserebral kanama ile başvuran hastalarda metodolojik sınırlıkları olsa da ölüm riskini artırdığını göstermiştir. Bu çalışmanın sonuçlarının farklı antiplatelet alan hastalara ve travmatik intraselebral kanama veya diğer tipte mayor kanama ile başvuran hastalara nasıl uyarlanması gerektiği belirsizdir. Ayrıca bazı veriler gastrointestinal kanaması olan ve antipilatere tedavi gören hastalarda trombosit transfüzyonlarının dikkatli kullanımını önermektedir. Tranexamik asit Toplamda 216 çalışma ile gerçekleşen bir meta analiz, tranexamik asit kullanımı ile tromboembolik komplikasyon riskinin arttığını destekleyen bir kanıt göstermemektedir. Bu meta analiz, ilacın genel güvenliğini göstermektedir. Ayrıca travma ve postpartum hemoraji durumlarında tranexamik asit ile prasöbe kullanımını karşılaştıran geniş RKÇ'ler tranexamik asitin mortaliteyi azalttığını göstermiştir. İki çalışma ile gerçekleştirilen bir meta analizde hemen uygulanan tranexamik asitin mortaliteyi %70 azalttığı 3 saate kadar her 15 dakikada bir bu faydanın %10 azaldığı, 3 saatten sonra ise bir yararı olmadığını göstermiştir. Traneksemik asitin mümkün olduğunca erken kullanımı önerilmektedir. İngiltere'de hastane öncesi traneksemik asit uygulaması desteklenmektedir. Protrombin kompleks konsantresi PCC K vitamini antagonistlerinin etkisinin acil olarak geri döndürülmesi için PCC güvenilirdir ve kullanımı önerilir. Şu anda K vitamin antagonistleri ile ilgili olmayan mayor hemorjilerin tedavisine kullanımı destekleyen kanıtlar sınırlıdır. Yakın zamanda kardiyak cerrahide kullanımı ile ilgili iki pilot RKC yayınlanmıştır. Her iki çalışmada da klinik sonlanımlar için yetersizdir. Ancak PCC'nin güvenliği ile ilgili olumsuz bir sonuç saptanmamıştır. Aprotinin Aprotinin antitrombotik, antifibrinolitik, ve antiinflamatuar etkiler dahil olmak üzere birçok etkiye sahip bir serin proteaz inhibitörüdür. Aprotininin bir sarı proteinidir ve alerji riski vardır. Kardiyak cerrahide kanamayı azaltmada etkili olmasına rağmen güvenliği ile ilgili endişeler nedeniyle 2007 yılında lisansı askıya alınmış ancak yeniden değerlendirildiğinde endikasyonu revize edilerek mayor hemoroloji için yüksek risk taşıyan İzole kardiyopulmoner bypass greft cerrahisi geçiren erişkin hastalarda kanamanın önlenmesi için geçerli olacak şekilde lisansı devam ettirilmiştir. Dezmopresin Dezmopresinin kalıtsal kanama bozuklukları dışında perioperatif durumlar ve kardiyak cerrahideki rolü RKÇ'lerle ile incelenmiştir. Desmopressin endotelden yüksek moleküler ağırlıklı von Willebrand faktörünün salınımını artırır ve trombosit transfüzyonlarına bir alternatif olarak düşünülmektedir. Desmopresin iyi bir güvenlik profiline sahiptir. Ancak yaşlı hastalar veya kardiyovasküler risk faktörleri olanlar da dahil olmak üzere kullanımı için daha fazla veriye ihtiyaç devam etmektedir. Desmopresinin klinik etkinliğine dair güçlü kanıtlar mevcut değildir ve mayor hemorajilerde kullanımı için ileri çalışmalar gereklidir. Rekombinant aktif faktör 7. Rekombinant aktif faktör 7, mayor cerrahi veya travma sonrası kanamalarda yaygın olarak etiket dışı olarak kullanılmıştır. Ancak ilgili derlemeler toplam kan kaybı veya transfüzyon gereksinimlerinde sadece hafif azalma sağladığını, mortalitede ise tutarlı bir klinik fayda sağlamadığını göstermiştir. Aynı zamanda arteriyel tromboembolizm riskinde artışa neden olmaktadır. 2. Koagülasyon testleri Hemorajik koagülopatisi, kan kaybı, koagülasyon faktörlerinin tüketimi, fibrinoliz aktivasyonu ve resütasyon sıvıları kullanımı ile gelişen hemodilüsyon ile ilişkilidir. Hipotermi, asidoz ve hipokolemi koagülasyonu daha da kötüleştirmektedir. Koagülopati kötü sonlanımlarla ilişkilidir ve başlangıç hemostatik resütasyonun bir parçası olarak düzeltilmeye çalışılmalıdır. Hemorajinin şiddetine bağlı olarak kanama durana kadar her 30-60 dakikada bir koagülasyon testleri ve trombosit sayımı yapılması önerilir. Mayor hemoroji durumlarında koagülasyon testlerinin hızlı sonuçlanması ve bu geri dönüş serilerinin iyileştirilmesi gerekmektedir. Bu nedenle bu serilerin düzenli olarak denetlenmesini öneriyoruz. Hastanın antikoagülan veya antibilaterit kullanımının hemoroji durumunda erken belirlenmesi önemlidir. Bu ilaçlar kanamayı daha da şiddetlendirecektir. Oral antikoagülan kullanan mayor kanamalı hastalarda mortalite oranları yüksektir. Hızlı testler uygulanabilmesine rağmen oral antikoagülanların veya antiplatelet ajanların tespiti rutin testlerle zordur. Güvenilir bir ilaç öyküsü anahtar rol oynamaya devam etmektedir. Koagülasyon değerlendirme yöntemi kurumlar arasında standart koagülasyon testleri veya tromboelastografi rotasyonel tromboelastometri dahil olmak üzere farklılık gösterebilir. Viskoelastik hemostatik testlerin VHT, kardiyak cerrahi ve travma dışındaki kullanımının klinik etkisiyle ilgili veriler sınırlıdır. VHT'ler travmada fibrinolitik aktivasyonun ölçülmesinde düşük sensitiviteye sahiptir. Bu nedenle traneksemik asit kullanımı durdurmak için kullanılmamalıdır. 3. Üç, öneriler 3'ün biri genel öneriler hastanelerin ilgili klinik alanlarında ilgili tüm ekip üyeleri ve destek personeli ile iletişim kurmak için açık bir yönerge içeren genel mayor hemoroloji protokolleri olmalıdır. 2. C. Ön saflarda yer alan klinik personel, mayor hemorajileri erken tanıyacak, MHP'lerin içeriğini ve yerel MHP'yi ne zaman etkinleştirip devre dışı bırakacağını bilecek şekilde eğitilmelidir. 2B Hastanelerin acil durum stoğu olarak grup 0 ise hızlı erişimde dahil olmak üzere Yaşamı tehdit eden kanamaların tedavisi için acil durum evrensel eslerin hazır olmasını sağlayacak bir stratejisi olmalıdır. Grup 0 RH negatif ve K negatif eslerle reprodiktif dönemde gebe olma potansiyeli olan kadınlar 50 yaşın altında ve cinsiyeti bilinmeyen hastalar için öncelik verilmelidir. 2B Mayor hemorajilerde es transfüzyonu için kanamanın ciddiyetine ilişkin klinik yargının yanı sıra standart bir eşik ve hedef hemoglobin aralığı önerilir. Eşik hemoglobin 7 gram bölü desilitre, transfüzyon sürümlüsü hemoglobin düzeyi için hedef aralık 7-9 gram bölü desilitre. 1B Mayor hemoroloji devam ediyor ve standart koagülasyon testlerinin sonuçları mevcut değilse, TDP birimlerinin S birimleri ile en az 1'e 2 oranında transfüze edilmesi önerilir. 2B Mayor hemoroloji devam ediyor ve laboratuvar sonuçları mevcutsa, PT oranını ortalama normalin veya eş değerinin 1,5 katının altında tutmayı hedefleyen ilave TDP uygulaması önerilir. 2. Hemostatik kan bileşenlerine uygun kullanımı sağlamak ve yönlendirmek için seri hemostatik testlerin kanamanın şiddetine bağlı olarak her 30-60 dakikada bir düzenli olarak kontrol edilmesi önerilir. 2. B. Fibrinojen konsantrasyonları 1,5 gram bölü litrenin altına düştüğünde fibrinojen takviyesi verilmesi önerilir. Postpartum hemorajilerde önerilen eşik fibrinojen 2 G bölü litrenin altı 2B. Devam eden mayor hemoroji durumunda trombosit sayısını 50 x 10 üzeri 9 bölü litrenin üzerine tutmak için trombosit transfüzyonu önerilir. 2C. Viskoelastik hemostatik testlerinin kullanımı transfüzyon tedavisini yönlendirmesi için travma, postpartum hemoraji gibi mayor hemoroji durumlarının yanında kardiyak cerrahide de önerilir. Hastaneler bu testleri yürütmenin maliyet ve faydalarını değerlendirmeli ve cihazların kullanımının idame ettirilmesine yönelik politikaların yürürlükte olduğundan emin olmalıdır. 2B 3'ün ikisi Transfüzyon dışı hemostatik uygulama önerileri Traneksemik asit, travma ve postpartum hemoroji nedeniyle gelişen mayor hemorajilerde önerilir. Ancak gastrointestinal kanamada kullanımı önerilmez. 1B Kan transfüzyonunu kabul etmeyen hastalarda sel kullanımı düşünülmelidir. 1B. Mayar hemoroloji hastalarında klinik araştırmalar haricinde desmopresin, faktör 5A veya aprotinin kullanımı önerilmez. 1B. 3'ün 3'ü üçü, postpartum hemorji Postpartum hemoroloji hastalarda eritrosit ve plazma transfüzyonu için genel öneriler uygulanmalıdır. 2A. Koagülopatili ve veya düşük fibrinojen düzeyleri gelişen postpartum hemorajik kadınları belirlemeye özel dikkat gösterilmelidir. Postpartum hemorajide özellikle hemoraji devam ediyor ve fibrinojen seviyesi 2 gram bölü litrenin altında ise fibrinojen takviyesi kullanılması önerilir. 1B Postpartum hemorajide 1 gram IV traneksamik asit başlangıç dozunun kanama başlangıcının ilk 3 saatinde verilmesi önerilir. Eğer 30 dakika sonra kanama devam ediyorsa veya durdurulmuş olan kanama 24 saat içerisinde tekrar başladıysa ikinci bir gram dozun tekrarlanması önerilir. 1B 3'ün 4'ü Gastrointestinal sistem hemorajileri Giz kanamada eritrosit transfüzyonu için genel öneriler uygulanmalıdır. 1A Aşırı plazma transfüzyonları ile artan vasküler basınca bağlı gelişen riskleri ve karaciğer hastalığı olan hastalarda koagülasyon durumunun izleniminde Standart koagülasyon testlerinin sınırlılıklarına özel dikkat gösterilmelidir. 2b. Traneksamik asit giz kanamalarda kullanılmamalıdır. 1a. 3'ün 5'te travmatik hemoraji. S ve plazma ile hastane öncesi transfüzyon resüsitasyonunun rolünü destekleyecek yeterli klinik veri yoktur. Ancak uygulama düşünülüyorsa hastaneye nakil gecikmelerine gereksiz yere katkıda bulunulmamalıdır. 2c. Plazmanın travmaya bağlı mayor kanamalarda ilk restitasyonun bir parçası olarak erken verilmesini ve koagülasyon test sonuçları elde edilene kadar eritrositlerle birebir oranında verilmesini öneriyoruz. 1b. Travmatik yaralanması olan hastalara fibrinojen seviyeleri 1.5 g/L'nin altına düşerse fibrinojen takviyesi yapılmalıdır. 1b. Travmatik yaralanması olan hastalara hafif orta travmatik beyin hasarı dahil yaralanmadan sonra mümkün olan en kısa sürede ve en geç 3 saat içerisinde tranexamic asit verilmelidir. Tranexamic asit 10 dakikada intravenöz olarak 1 gram buluz ardından 8 saatte 1 gram idame infüzyonu şeklinde kullanılmalıdır. Bira. Not. Travmatik beyin hasarına tranexamic asit kullanımı ile ilgili önerilerin güncellenmesinde crash 3 çalışmasının payı büyük. Bu konuyla ilgili sitemizde yer alan crash 3 yazısını da muhakkak okunmalı diye düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.